Arkadaşlar merhaba. Enis Behiç Koryürek'e ait bu dizelerde numaralanmış ses olaylarından hangilerinin örneği vardır? Bakalım olanları bulalım. Ünlü düşmesi yok arkadaşlar. Önce olanları buluyorum. Ünsüz yumuşaması var. Hemen bakalım. Şurada yurdumu diye bir sözcük var. Arkadaşlar yurt. P, Ç, T, K ünsüzlerinden biriyle bitmiş. Yurdum ve yurdumu, yani ünlüyle başlayan ek almış. Buradaki T neye dönüşmüş? D'ye dönüşmüş. Arkadaşlar P, Ç, T veya K'nin B, C, D, G veya yumuşak G'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Yani burada yumuşama var. 2'yi bulduk. Arkadaşlar ünlü değişmesini arıyorum. Ünlü değişmesi. Türkçe'de sadece iki sözcükte oluyor. Ben ve sen zamirlerine ismin e halini getirdiğimiz zaman bu zamirler bana, sana şekline dönüşüyor. Şimdi buradaki e ünlüleri burada a ünlülerine dönüşüyor. Buna ünlü değişimi veya ünlü kalınlaşması deriz. Parçada da bana sözcüğü var. Bunu da geçtik. Daralmaya bakıyoruz arkadaşlar, daralmaya. Daralma da var şiirimizde. Şimdi daralma şudur. A veya E ünlülerinin, ki bunlar geniş ünlüdür. A, E geniş ünlülerinin I, I, U veya Ü dar ünlülerine, bunlar da dar ünlülerimiz bizim. Geniş ünlülerin dar ünlülere dönüşmesine biz ne diyoruz? Ünlü daralması diyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim burada bir tane ünlü daralmamız var. Diye sözcüğünde. Demek fiil, Y yardımcı ünsüz, E zarf fiil. Bu kelime E zarf fiili aldığı zaman diye şeklinde yazılır. Yani buradaki geniş ünlü şurada dar ünlüye dönüştü. Yani bizim ünlü daralması dediğimiz ses olayı da var. Yani bizim cevabımız 2, 4 ve 5, yani E seçeneği oldu. Şimdi diğerlerine bakalım. Mesela ünlü düşmesi yok. Ünlü düşmesine basit bir örnek vereyim. Mesela ayrı sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Ayırmak fiili ı ekini almış. Buradaki ı ne olmuş? Düşmüştür. Şimdi ünsüz sertleşmesini hatırlayalım. Fıstıkçı Şahap, fıstıkçı Şahap dediğimiz sert ünsüzlerimiz var. Bunlar bizim sert ünsüzlerimiz. Bir kelime bunlardan biriyle bitip yine sert ünsüzlerden olan Ç, T, K ünsüzleriyle başlayan, bunlar da sert ünsüz. Yani fıstıkçı Şahap'taki ünsüzlerle bitip yine Ç, T, K ünsüzleri, bunlar da fıstıkçı Şahap'ta var, Ç, T, K. Bunlarla başlayan ek alırsa biz buna ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu deriz. Bir örnek verelim. Mesela en basit örneğiyle kitapçı. Kitap fıstıkçı Şahap'la bitti. Oradaki seslerden biriyle bitti ve Ç, T, K'den biriyle başlayan ek aldı. Burada benzeşme var ama bizim şiirimizde böyle bir örnek yok. Cevabımız E seçeneği oldu.